M C Feza Kafede.
Minik Naci. Yeah. Cumali. Yeah. M C Feza'nın farkı türkü barlardan gelir. Amacım kültürümüzü kütlelere iletmek. Yo, yo, bu kaban benim söylemimi, dansımı, isyanımı yansıtır. Dokuz senedir uğrum, sembolüm. Yo, rapte kafa hareketi çok önemli. Güvercin rap. Herkes yanına birbirlerini almış. Kafede masalar dolup dolup taşmış. Herkesin benim gibi bir duruşu olmalı. M C Feza tek başına anlamlı. Stuttgart, Stuttgart, nine nine nine, Zwei zwei, Duşkaş, Köln, Five. Hep birlikte burada Kleine Nine, M C Feza burada, şlip şlip şlak. Bu kalabalık ne hocam? Üstüme üstüme geliyorlar. Rapim geldi, tepkim yakın, uyarmadı deme. Yeah.
Hipleyene de hoplayana da. Herkese Çamlıca.
Zupa.
Çok karakterli gazoz.